Testere bilemek. Gördüğünüz gibi iyi bir testerenin kesim için şuradan, şu gördüğünüz delikten bir e, şeye, bu ağaca çakmayın. Şuradan çiviyle çakıyorsunuz. Bu delik onun içindir sevgili arkadaşlar. Daha sonra, daha sonra şu uçları bakın, e, birini sağ, ilk diş düz, ilk diş sağa yatmış, bir diş sola, bir diş sağa, bir diş sola, bir diş sağa, bir diş sola gelecek şekilde eğilmiş. En öndeki dişin gördüğünüz ucu ucu taşlanmış. Yani sola yatan sola, sağa yatan sağa. Şöyle istikamet olarak baktığımızda ben e, bakıyorum açı yönlerine. Hepsi aynı yönde mi? Evet, bıçak taşlanma yönlerini anlamaya çalışıyorum sizin için. Evet, gözlüğüm de yok ama gördüğünüz gibi bak zikzaklı. Yani şu görmüş olduğunuz dişin, şöyle göstereyim. Evet. Şu diş, şu diş yukarı doğru, bu diş aşağı. Sağa sola, sağa sola eğiyorsunuz. Daha sonra, daha sonra ağaçlarda yaklaşık on derece açıyla taşlanmış. Testere bir bahçıvan için en önemli malzemedir.